Diyor ki Ali Koç, Mourinho'nun oynattığı futbolda ışık göremedik. Bu saate kadar mı göremediniz ya? Yani bu saate kadar mı göremediniz? Öyle bir kötü zamanda yani gördünüz ki bunu takımın piminin çekildiği, yani formunu yukarıya doğru çeki, çekilmemesi için her şey e, ortada. Sezonun beşinci haftasında hocayı dördüncü hafta yolluyorsunuz. Ya bu nasıl şiş, nasıl kebap derler ya. Bu nasıl bir e, plan, strateji, yönetim, yönetme? Şimdi tamam aldın, Domenico Tedesco'yu aldın. Mourinho'dan sonra zaten kim gelse her halükarda başarılı olur, ondan iyidir. Peki seçimde Ali Başkan kaybederse ne olacak? Söyleyeyim mi ne olacağını? Yeni yönetim, gelecek yönetim eğer ki onlar da iş bilmiyorsa bunu hatayı hatayla devam ederler. Tedesco'nun görevine son verip kendi hocasını getirirler. Tedesco'ya da tazminat öderler. Yine olan Fenerbahçe'ye olur. Ee, ama eğer akıllılarsa şu anda yapacakları tek şey yeni yönetimin Tedesco ile anlaşıldı mı Tedesco ile devam etmeliler.